Merhabalar, çok önemli bir tek çift sayı sorusuyla karşınızdayız. Şimdi bize bir ifade verdi. Bunlar pozitif tam sayılarmış. Aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır diyor. Arkadaşlar bu sorularda paydadaki 2'yi alacağız, sağ tarafa atacağız. Atıyorum bakın 3AB artı 1 eşittir 2 çarpı 5C artı 1 yaptı. Şimdi parantezin içinde ne olursa olsun sen bunu 2 ile çarptığın için sağ taraf kesinlikle nedir? Çifttir. Ben burada C hakkında yorum yapamam. Önemli bitiyor. C hakkında yorum yapamıyorsan o zaman şıklardan C'leri çöpe atıyorsun. Bak B şıkkında C var, çöpe gidecek. Bak C'de var. Bak E şıkkında C var, atacaksın. C hakkında bilgi sahibi değilsin çünkü. Peki geldik 3AB artı 1'in çift olmasını istiyoruz, tamam mı? Ya burada 1 var. O zaman burası tek sayı olması lazım ki sonucun çift olsun. Tamam, 3AB tekse 3'ün bana bir faydası zararı yok. O zaman A çarpı B kesinlikle nedir? Tektir. A çarpı B tekse A da tektir, B de tektir. Bizden ne istiyordu? Sonucun çift olmasını istiyordu. Şimdi arkadaşlar A şıkkı olmaz. Tekle 4'ü toplarsak cevabımız tek yapar. Tekle teki toplarsak cevabımız ne yapar? Çift yapar. Cevabımız Denizli'dir.